Hazreti Ömer aleyhisselam. Eksiru zikra hadimil lezzet. Lezzetleri kaçıran, keyfi kaçıran, morali bozan şeyi çokça hatırlayın diyor Efendimiz. Orada ölüm, yani mevt. Ölüm diyor yani. Peki. Şimdi bizim ölüm moralimizi bozuyor mu? Canımızı sıkıyor mu? Kafamızı yani bir anda böyle her şey çok güzel, çekirdeğini aldın, çayını aldın, manzara on numara, dünya kupası. Ulan dedin şimdi var ya of keyfimden yanıma yaklaşılmaz falan muhabbetindesin. Bir anda gönlüne düştük öleceğiz. Kafan bozuluyor mu? Canın sıkılıyor mu? Moralin bozuluyor mu? Veya biri haber aldın falanca işte falanca vefat etmiş. Allah rahmet eylesin, kapat. Sela duyuyorsun, tanımadığınsa veya uzaktansa Allah rahmet eylesin. Devam. Hayata devam. Tanıdığımız da olsa öyle artık. Değil mi? Yani cenazenin başında konuştuğumuz şeyler belli. Hiç de keyfimiz kaçmıyor. Hiç de moralimiz bozulmuyor. Cenazede adam diyor buradan diyor kebapçıya gidiyoruz değil mi? Gidiyoruz. Hemen yemekte ne var falan. Maalesef. Hazreti Ömer bu hadis-i şeriften sonra bir karar almış. O hatırlama olayını uygulayacak ya. Hemen diyor ki o ölümü hatırlayın. Hadis-i şerif geldi. Talimat geldi Resulullah'tan. Ne yapayım ne yapayım? Gidiyor, parası var mübareğin. Parayla adam tutuyor. Aylık maaş. Sadece işine geliyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya Ömer ölüm var. Aleyküm selam, görevi yaptık. <laughs> Hadi bakalım. Ya Ömer ölüm var. Hazreti Ömer eyvallah gidiyor. Ya Ömer ölüm var. Her gün geliyor, her gün geliyor. Ondan sonra bir gün daha geliyor yine. Görev bu, beklemez. Hazreti Ömer'e geliyor radıyallahu anh. Diyor ki ya Ömer ölüm var, Allah razı olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Bugüne kadar yaptığın çalışmalardan dolayı sana teşekkür ediyor. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Tamam diyor, işten ayrılışını veriyor. Tabi tazminat vesaire olayları yok. Ondan sonra diyor bundan sonra ihtiyacım yok. Ondan sonra da şimdi tabi şeyde kesilince biraz gelir var. Ya Ömer diyor hayırdır diyor. <laughs> Yani bundan sonra artık diyor ölümü hatırlamak istemiyor musun diyor yani. Hani hadis-i şerif vardı, hani diyor hatırlayacaktık falan. Hani ne oldu o iş? Diyor ben aynı şekilde devam ediyorum ama sana ihtiyacım kalmadı. Gördüğün gibi diyor sakalımda ilk beyaz tel, ilk ak sakalıma düştü. Artık diyor ne zaman kendimi görsem zaten ölümü hatırlıyorum. Dolayısıyla hani ekstra masraf yapmaya da lüzum <laughs> kalmadı diyor. Bizim işte saçımızdaki, sakalımızdaki aklar, belimizdeki bükülmeler, yüzümüzdeki kırışıklıklar, hep her şey ya. Artık eskisi gibi değilim işte, çabuk yoruluyorumlar. Ya sen beni gençken görecektin var ya, değişimiz. Bunların tamamı aslında bize ölüm, bize her an yavaş yavaş ama mutlaka ama kesinlikle geliyor, yaklaşıyor.